Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Video çekmeden önce çok güzel karakterler çıkarttım. Bu kadar karakter. Bir Griff, bir Bonnie. Oo arkadaşlar, efsanevi bile çıkarttım. Brawl Pass'te açtım bakın arkadaşlar. Ama Brawl Pass çoka kadar gidiyor. Aslında 70'e kadar gidiyordu arkadaşlar. 70'e kadar gidiyor. Bakın burada 71 var. Ay, yanlışlıkla oyundan çıktık. Neredeydi? Heh, burada. Yani arkadaşlar, bakın burada omega kutular falan gelecekmiş. Omega kutular bir sürü. 100'e kadar gidiyor arkadaşlar. Ben bunu nasıl tamamlayayım? R, F, E, F, R. Burada arkadaşlar bir önceki sezon. Arkadaşlar, hemen açık ya. Hiç karakter çıkmıyor. 300'e karakter çıkıyormuş. Dur arkadaşlar. Şimdi biraz şey yapayım, maç yapayım. Heh, tamam. Arkadaşlar, biraz da tavuk kupaya kadar geldim yani on elmasımı verin. Elmas alıp Brawl Pass açtım arkadaşlar. Burada da böyle şeyler var arkadaşlar. Reklam dinleyemeyiz çünkü arkadaşlar benim çok güzel karakterlerim var. Bunu şimdiden söyleyeyim yine. Şimdi o mega kutu açalım. Ana, reklam dinleyemiyoruz arkadaşlar. Bunun için de elmasları harcayacağız. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Adımı böyle şey yaptım. Anlamadım ben de. Ne biçim olduğum adımı. Böyle şöyle boş verin benim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve yandaki zil tuşunu kırın arkadaşlar. Bak bunu size söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar ekmek param vardı. Onu hepsini harcadım.
Yüzden arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. O var ya o zil tuşu, onu kırın arkadaşlar. Kırın kırın. Kırın onu. Şöyle kırın bak, şöyle kırın arkadaşlar. Abone ol zil tuşunu kıracaksınız arkadaşlar. Yoksa benden günah çıktı. Abone olanların umarım annesi babası ölümsüz olur. Arkadaşlar Brock geldi. Brock Brock. Brock'umuzu alalım. Evet arkadaşlar. Umarım bundan çıkar. Çıkmadı. 2 saattir açıyorum arkadaşlar. Çıkmıyor. Ağlayacağım. Arkadaşlar niye çıkmıyor? Ben anlamıyorum ya. Ne kostümler? Nani kostüm var. Nani bende var mı arkadaşlar? Nani yok bende. Hani nerede? Hani burada. Nani'yi de şimdi bunu alacağım. Altın Nani. Yanında altın Nani varmış. Hani altın Nani? Ben altın Nani göremiyorum. Lola Skin. Lola Skin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, ben gizlice konuştum. Özür dilerim. Param bitiyor dedim. Önemli bir şey değil ama. Evet arkadaşlar. Bibi. Of. Kuzu Bibi falan var. Arkadaşlar, gideyim de bunu alayım mı? Aldım arkadaşlar. Tamam mı? Güzel mi? Böyle yapıyor arkadaşlar. Nani? Arkadaşlar. Arkadaşlar, bu video burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.